Şöyle.
Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la bir videoda beraberiz.
Ben de Kenan, benim yanımda bir Chewbacca var. Çok hoş ya.
Oo, Chewbacca. Ben de o mekana uzak olduğum için ortaya bir uğrayayım dedim.
Vallahi ben gidiyorum ya. Ortada sana iyi şanslar yani. Orta zordur.
Iron chestplate kaptım.
Oha.
Çok güzel.
Vallahi güzel yani. Ben gidiyorum bizim rotayı standart.
Vallahi benim mekana inşallah girmezler dedim.
Abi direkt bizim hangar düğmeye basılmış halde çıktı.
Benim mekana girdiler. Oo, değişmiş olabilir mi?
Direkt lavlı çıktı. Öyle mi oluyor artık?
Bilmiyorum.
Yoksa bug'da falan mı kaldı acaba? Demiri falan var, çubuğu var. Demiri çıkarsa V V sana.
Vallahi bende kılıç yok abi.
Ben havalimanı binasına giriyorum abi.
Geliyorum sana doğru. Sen geliyorum. Sen tek misin orada?
Evet.
Giriyorum. İlk giren ben olacağım binada.
Hı.
Kılıcım yok ama ona göre.
X X L güçlü değil mi?
Evet. Şu sen misin?
Muhtemelen.
Tamam. Abi bir adam geliyor.
Evet, kılıcı var.
Adam geliyor. Adam geliyor. Altta adam var.
Bekle bekle. Gidiyorum. Ah!
Öldün mü?
Yok yok. Aldım aldım.
Helal. Geliyorum.
Ay. Kalp krizi. Dur sen misin?
Benim.
Ah. Sana it item vereyim.
Armorlarımız acayip ya.
Oha. Ay. Şey var mı chest plate başka?
Yok.
Şu üstte var mı chest daha?
Bilmiyorum.
Yok herhalde. Sen öbür üsttekini aldın mı?
Aldım. Hadi çıkalım.
Bekle, crafting var mıydı burada?
Bilmiyorum ki.
İki tane demirim var çünkü.
Yok.
Onu aldım ben ya. Gel adam alalım o zaman.
Serkaya. Aha. Şu taş kılıçlıyı alalım önce. Arkadaki armorsuza gel.
Oha. Ha. Öbürü orada zaten.
Okey. Geliyorum, arkandayım.
Vallahi dur bakayım. Bak şurada da bir adam geliyor. Dur bakayım. Şu hangisine de alacağız?
Şeye, Greek'e. Ya da öbürüne öbürüne öbürüne.
Öbürü de döndü. Öbürü de döndü.
O bana vurdun.
Aldım onu.
Helal. Abi dur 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 please.
Ay, ay pardon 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 pardon.
Bir kere yaptın bunu çünkü.
Evet. Öbür adam da vardı ya, kaçmış, o zannettim seni. Dur dur bir dakika, şu zırhımı giyeyim. Sana şey atayım mı ya, yok.
Ee, olabilir.
Ah. Vallahi ortaya gidersek çok iyi benim için.
Hadi hadi gidelim.
Ya da şu evin içinde de crafting vardı.
Wow.
Öyle hatırlıyorum. Dur bakayım.
Okey, gidelim.
Genelde evlerde olur.
Kapısındayım ben o evin.
Bir dakika, burası şey kapalı kapısı. Girilmiyor.
Hmm.
Neyse ortaya gidelim.
Dur, arkandayım ama biraz uzağım. Geldim.
Tabii bir dakika.
sekiz kişi kaldı.
İyi dayadık ha.
Aynen, çok iyi gidiyoruz.
Ortada bir de craft edebildim.
Adam öldürmemiz lazım ama millet gelişmeden. Biz bayağı hızlı geliştik bu oyun.
Vallahi şurada ben demir kılıcı da yaparsam iyi olabilir.
Yap da.
Sen beni koru, ben yapayım hemen.
Tamam.
Şşş.
Oo, yerde golden apple falan buldum.
Oha yerde Golden Apple gayet iyi.
Ve ok birlikte.
Çıkıyorum yukarı.
Gel.
Sana kafalık vereyim dur.
Oo.
Sende yokmuş. Ah.
Yo, teşekkürler.
Şimdi adam. Bakayım.
Hmm.
Şuralarda olması lazım adam.
Vardır mutlaka oralarda adam ya.
Çünkü biz öbür tarafta geldiğimize göre düz mantık.
Yani. Şu binada isim var.
Hangisi? Ha o da mı?
Şurada bak.
Oha. Bas, şimdi olur şöyle bir şey var. Girmeye çalışırsak o atlayıp kaçacak ya. Oha. Wow.
Oha, bir tane daha vurdum.
Wow.
Gel bir daha.
Ben arkanı koruyorum senin.
Gel bir daha.
Yemez abi can doldur. Ben arkadan gireyim istersen çıkayım sen de orada tut. Ha, mecbur aşağı atlayacak. Sen aşağı atladı da Emre. Tamam mı?
Bir dakika. Ah.
Ben o da arkasından çıktım.
Dikkat et, seni, sana geliyor.
Aldım. Of, itemlere bak.
Helal. Demek ki bir, bir kalp bir vuruşluk şeyi kalmış.
Full demirim ben.
Çok iyi, geliyorum yukarı o zaman.
Oo süper itemler gel gel sana zırh vereceğim. Sana da kılıç yapalım bir de.
Neredesin? En üst mü?
Üst kattayım abi. Yok en üst değil burası.
Tamam.
Orada çıkış var gel.
Geliyorum. Oh! Geldim.
Abi bir dakika. Gerçi sende bu var.
Kafalık ve ayakkabı lazım sadece.
Bakıyorum. Ha. Ayakkabı gerçi altın var. Dur bakayım şurada var mı başka?
O da var.
Yok abi bu kadar yani. Sana geç.
Okey, tamam, sıkıntı yok. Aa, adam var aşağıda, adam var aşağıda.
Sana kılıç yap. Gidelim buradan. Nereden gelmiştik?
Bir dakika. Nerede? Yukarıda görünüyor adam. Dur gel şurada.
O öbür binada değil mi ya?
Öbür binada, kule gibi bina. Hemen inelim buradan.
Vallahi.
İniyor o da. Biz daha önce ineceğiz herhalde. Aynen.
Nerede? Dur bakayım burada birkaç tane insan var.
Adamlar var. Dur dikkat.
Dur. Dikkat edelim.
Eğil abi, eğil eğil. Dur neyse. Sıkıntı yok herhalde ya. Şu içeride adam.
Gel şurada crafting var.
Kırk. Bak şurada adam var, adam.
Sana craft yapalım gel. Tamam geliyorum. Sana da kılıç yapmak isterim.
Abi adam olta falan tutuyor elinde. Dikkat et. Dikkat, öndesin. Geliyorum.
Ben sana kılıç yapma taraftarıyım.
Gidip yapalım hadi gel.
Ben yapıyorum sen koru.
Tamam. Geliyor adam.
Tamam atıyorum. Ah. Attım kılıcı. Ona doğru gidelim o zaman.
Bekle. Kenan gitme. You crazy boy.
Vurdu bir kere.
Vallahi bakalım. Ben düz inşaat işine geçiyorum.
Abi o adam başka yöne gitti.
Tabii tabii olsun. Ay. Vallahi yerde adam ama ben açı yapıyorum ya geometri.
Hmm. Tüm.
Tip.
Aa dur. Binada adam var.
Aa.
Binada adam var. Girme. Onlar kapışırlar.
Dur bakayım.
Bu binada iki kişilik takım var.
Abi gel gel geri dönelim, geri dönelim.
Kaç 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 kaç.
Uzaklaşalım. Acaba takım mıydı o da yoksa orada mı biri öldü? Neyse biz uzaklaşmamıza bakalım bence.
Vallahi onlar üç kişilik takım olmazsa iyi. Ama olmazlar herhalde.
İnşallah. Ne yapalım harita şu trenlere de oraya gidelim. Belki orada adam buluruz.
Vallahi bakalım. Ha beş kişi kaldı. Herhalde onu öldürdüler.
Yani.
İki kişilik bir takım var ama. Onu bilelim.
Bir tane tek olacak o zaman. Tek olanı buralarda bir yerde bulabiliriz.
Ha şurada.
Nerede? Heh.
Kovalıyorlar. Aa dur bir dakika.
Dur dur bir. Şu köprüde ben geçmeye korkuyorum. Etrafta dolanırım. Biz eğilelim bence.
Bence kovalayalım arkadan ya. Zaten savaşmalarını bırakacak değiller bir anda.
Vallahi. Bakalım ne olacak. Öbür adamlara da yaklaşıyorlar. Çok fena çarpışma olur yani.
Karambol olacak.
Bana öyle geliyor. Uf. Vallahi. Aha. Bir kere daha vurdu. Aha kapışıyorlar. Ah.
Aa öbürleri de geliyor abi. Dur dur dur.
Biz geri mi dönsek?
Eğil eğil. Şu ağacın arkasına eğilelim. Okey. Fark etmediler bizi.
Aha geçti bir tanesi ortaya.
Go gel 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 gel.
Geri devam ediyoruz. Bekle bekle yemek hazırlayayım bir. Neredeler? Ortadalar mı?
Bir dakika. Göremiyorum ki.
Ben de kaybettim görüntüyü. Şu an göremiyorum ben hiçbirini.
Ben de. Neredeler ya herkes?
Korksam mı bilemedim.
Vallahi bilmiyorum. Aha biri öldü. Tamam biz böyle hayatta kalmamız lazım abi. İki kişilik takım yok demek ki.
Hmm.
Onlar binada kapışıyorlar mıymış meğer?
Olabilir. Ne yapsak şimdi ya?
Hmm.
Allah Allah. Allah Allah.
Dur bakayım şöyle gidelim.
Tek tek yakalasak süper olur takım değillerse.
Aynen. Ama birbirlerinden kaçmaları da zor şimdi onların kovalamaca çünkü.
Hmm. Şu anlar sinir bozucu ha.
Oy oy oy. Haydi ne yapacağını bilemiyorsun. Kalıyorsun böyle biraz.
Şöyle gidelim biraz orman. Buralara hiç gelmedim ben.
Hı.
Ne var ki burada? Chest. Ok çıksın. Aa, yay ve ana. Ha, zaten kılıç yaptık doğru.
Ne oldu?
Evet, iron çıktı da.
Ok var bende, atayım dur.
Ok mu? Oo, teşekkür ederim.
Crafting table olsa daha yapabilirim de.
Ben de. Yok, yapamazmışım ya. Flint yok. Yay lazım mı sana?
Vallahi. Var ya gibi ya.
Okay. Hmm.
Vallahi dur bakayım.
<clears throat>
Takım mı acaba ya iki kişi? Hala da takım olma potansiyelleri var yani.
Vallahi olmuş olabilirler bu arada.
Hı.
Mutlaka karşılaşırdık biriyle yani.
Çünkü birazdan ortada doğacak. üç dakika sonra.
Aynen. Şöyle şuraların etrafından dolanıp isim görmeye çalışıp dönelim ortaya.
Hı.
Ortaya pusu da kurulabilir. Biz fena değiliz armor olaraktan.
Yani kılıç da kötü değil.
Yani.
Dur bakalım. Vallahi haritayı dolandık gibi yani, ortaya mı gitsek?
İsim görürdük. Şu etrafından dolanıp gidelim. Yetişiriz zaten her türlü.
Tabii canım, süre bol.
Bunlar takım oldu o zaman abi.
Bence de ya ikiye iki yapacağız gibi gözüküyor. Dur.
Önce güçlü olana mı güçsüz olana mı? Güçlü olana. Aha!
Giriyor muyuz?
Bekle.
Çibakka ya. Oyunun başına dedim Çibakka.
Çibakka'ya mı gireceğiz ilk?
Ay.
İlk Çibakka'ya.
Ama bak öbürü de yanda.
Yok, öbürü daha iyi. Neredesin sen Kenan?
Geldim gel peşindeyim senin. Girelim mi dönüp bir anda?
O canım çok azaldı benim.
Valla senin için savaşmaya çalıştım. Ay. Dead knockback öldüm. Evet. Deathmatch. Koş. altmış saniye kaçabilirsin, inanıyorum.
Koşuyorum.
Oraya takılmazsan abi. Run for your life. Ah.
Ya şu an deathmatch sayılır zaten. Ben birini alır mıyım diye deniyorum.
Olsun. Ha. Zor ya, ben de damage yapamadım.
İyi uzaklaştırıyorlar.
beş tane golden apple var şurada. Kendileri dog bekliyorlar. Esas savaş. Ay.
Ha! Gelişmiş taktik.
Kendini de yap. Aa. Ay.
Ya.
Vallahi üzüldüm ya. Ama olsun.
Oh my god. Bunlar sonradan taktik ol- takım olmuşlar be.
Evet.
Aha.
Evet arkadaşlar. Güzel bir videoda daha beraberdik.
Bir sonrakinde görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bay bay.